Abicim tekrar kolay gelsin. Bak bu ikinci modelimiz. Bu oversize, geniş kadınlar, şişman kadınlar için. Burada bunun bak ipi var. Böyle belini büzüyorsun. Tamam bunu. Bak etekte de var. Bak burada da büzüyorsun bunu. Fermuarlı. Bu da çift taraflı bir ceket. Bak. Burada cebi var. Cebi var. Bu da çift taraflı. Yakasında tilki var kapşonunda. Bak bu gerçek tilki Fox. Lisa. Bak ceketin arkası. Görüyor musun? Çok güzel. Oversize. Düşük omuz. Omuzu düşük. Çok güzel bir model. Bu da çift taraflı. Bunu da sana göstereyim diğer tarafını. Bak. Bunun da diğer tarafı böyle. Bak. Görüyor musun abi? Çok orijinal, çok güzel. Cepleri burada.